Burası Mithatpaşa ASM Sağlık Ocağı. Ben buranın sahibiyim. Bir gün bir baktım bir doktor çıktı geldi. Abi dedi, senin bu yerin planlı, projeli, Rus sağlık ocağına elverişli. Ben burayı tutmak istiyorum dedi. Ben dedim kardeşim ben buraya kira vermiyorum, ne yapacaksınız? Dedi ben doktorum, sağlık ocağı yapacağım. Doktorsan buyurun gelin o zaman dedim. Bu geldi, gitti geldi dedi vallahi dedi, geldi bayağı uğraştı dedi vallahi Mersin Sağlık Müdürü izin vermedi dedi. Sağlık Müdürü izin vermedi. Vermedi, vermedi. Neyse tamam, vatandaş çekildi. Arada ASM çekilişi yapılmış, iki tane doktor, bir doktor çıktı geldi. Abdullah Aydın. Abdullah Aydın diye bir doktor geldi. Abi senin bura çok elverişli, ben burayı açacağım dedi. Neyse hadi tamam kardeşim. Kendim açtım, kendi yaptım, ettim. Bu gitti geldi Mersin. Mersin İl Müdürü onay verdi buna. Onay verdi. Onay verdikten sonra bu doktor geldi göreve başladı. Bu doktor göreve başladığından itibaren kısa bir süre sonra bir ikinci doktor Mustafa Dağlı diye bir doktor geldi. Bu doktorlar buraya başlandıktan tarihte 1, 2, 3 ay buraya hasta sayısı 1200, 1300, 2000'e vardı. Varmayısıyla birlikte buraya bir hemşire vermedi sağlık müdürü, buranın sağlık müdürü. Mersin denetliyor, denetliyor, ceza üstüne ceza, ceza üstüne ceza. Doktorun bir tanesi kendi zorla burada attı başka ASM'ye. Buraya sanki kan gidiyor. Mersin Sağlık Müdürü. Ben diğer doktor burada 2 sene direndi. Doktora ne ebe ne hemşire bir şey vermiyorlar. Geçici olarak veriyorlar. Gelen geçiciler de hiçbir tanesi ilgilenmiyor hastayla. Doktora ceza üstüne ceza, ceza üstüne ceza. Abi dedi ben dayanamıyorum dedi. O da tayini aldı. Sonra şöyle aldılar başka yere verdiler. Sürece gitti. Siirt'e gitti. Sonra buraya geçici iki tane doktor verdiler. Buranın müdürüyle ben konuştum. Müdürüm burayı kapatacak mısınız? Hayır kapatmayacağız. Ya biz geçici buraya çekiliş yapana kadar. Duyum aldım buraya kapatılacak. Bak dedim kira istiyorsun, ben kira istemiyorum. Ben ilk sene burada kira almadım. 3 yılda tek kira, ben kira derdim yok. Bu dedim şu anda devletimiz şu anda sıkıntıda. Ben de bu pandemi hastalığı, bu virüs geçene kadar ben bunu devletime, Sağlık Bakanlığı'na, Sağlık Müdürü'ne hediye veriyorum, kira almıyorum. Kirasız veriyorum. İsterse 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl sürsün. Aynen böyle açıkladım gene. Tamam dedi, teşekkür ettim dedi. Arada birkaç gün geçti. Baktım aradı beni. Ya abi Abdurrahman Bey, oranın elektrik suyu. Ya dedim siz elektrik suyu ödeyemiyor musunuz? Ve anlamadım bir konu. Bu doktorlar buradayken o kadar ceza üstüne ceza, ceza üstüne ceza, ceza puanı açtırdınız, şey yaptınız. Doktorları kaçırdınız yani. Yani onu anlayamıyorum.
Yer arıyorsun şu anda, diyorsun ki ne? Mithat Paşa Camisi'nin altında yeni yapılan bir caminin altında sağlık ocağı. Orası taziye evidir, taziye. Taziye evidir. Burada hazır, kirasız, dayalı, döşeli sağlık ocağı var. Bizim iki sağlık müdürümüzün ne hikmetse, nedense burayı açmıyorlar. Burayı açmıyorlar. Sonra da orada bir 500-600 milyar devlete zarar sokup devlete yeni bir masraf açıp, ama ben yasayı bildiğimden dolayı camilerin altında ancak haç malzemesi satılır. Bir tarafta taziye evi, bir tarafta da sağlık ocağı olmaz. Tarihte görülmemiş öyle bir şey yok burada. Ya yerin müsait, otoparkı var. Havaalanı, uçak, helikopter inebilir buraya. Sağlık müdürü buraya, Mersin Sağlık Müdürü buraya nasıl kafayı taktıysa buraya bir şey. Ve 3 doktorluk yeri. Şu iki doktor görevlendirdi. Şu anda 2800 hasta var. Ve bu hastalar yaparken Abdullah dönemindeki gelen hastalar adam 20-30'dan gönderiyor ASM'ye, ASM kaybediyor orada, kaydetmiyor. Hastalar kaydettirmiyordu. Karşı iki doktorların baskısıyla karşıda bir sağlık ocağı var. Onların baskısıyla hepsinin farkına vardık. Oradaki doktorlar ne hasta sayısı kaybedip hasta sayısını yazdırmadılar. Kısa bir dönemde 2500'e varan o karşı tarafta giden hastalar hep buraya gelmesi nedeniyle buradaki sağlıkta çalışanlar burada Abdullah Aydın'a ben şahit oldum. Kaç sefer paketler gönderdi, orada kaybettiler. Bunları da ben kamuoyuna, milletin vicdanına sunuyorum. Bunları hepsi biz yaşadık. Buranın ASM'si bile bile Abdullah Hoca Aydın'ın hocası, bak isim de veriyorum. Kayıtlarını hiçbirini kaydetmedi. Hiçbirini kayıt yapmadı. Hiçbirini kayıt yapamadı. İkinci, şu anda ben kira da istemiyorum. Kira da istemiyorum. Ama ne hikmetse buraya kafayı takmışlar. Yok, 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 yok. Ve Mithat Paşa'da böyle planlı, projeli benim ruhsatlı yerim. Ruhsatlı bir yer yok. 210 metrekare. Elektriği, suyu ayrı, dükkan 3 doktorluk yeri, şu anda 2 doktor mevcut. Ve bütün koltuklar ihtişamıyla içinde duruyor. Kliması, miliması hepsi duruyor içinde. Bunu da ben milletin kamuoyunu vicdana sunuyorum. Buna da Sağlık Müdürümüz bir, Sağlık Bakanımız bir ilgilenirse çok memnun olurum. Yani bu sağlık müdürleri niye böyle yapıyor onu anlamıyorum. Şimdi hastalar gelip gelip geri gidiyor. Bak 3 ay, 2 ay oldu. Hastalar kapıya gelip gelip gidiyor. Hastalar gelip gelip gidiyor. Saygılarımla.
Hoş geldin.